Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Yaş Problemleri Test bir sayfa yüz altmış altı ve yüz altmış yedi ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. iki bin on dokuz yılında Aylin on dört yaşındadır. O zaman Aylin'in doğduğu yılı bulmak için ne yaparız? Mevcut bulunduğu yıldan yaşını çıkarırım. iki bin on dokuzdan on dördü çıkarttım. Ne geldi? iki bin beş yılı. Bu kimin? Aylin'in doğum yılı. Aylin'in ablası, pardon, evet, Aylin'in ablası Şermin ise Aylin'den beş yaş büyüktür. O zaman beş yaş büyükse ablalar, abiler ne yapar? Doğum yılı olarak önce doğarlar. Dolayısıyla Şermin'den, e, ne yapacak Aylin? Direkt, e, özür dilerim, Şermin Aylin'den beş yıl önce doğacak. Dolayısıyla iki bin beşten neyi çıkartıyorum? beş yaş olduğu için beşi çıkarıyorum. iki bin yılı da direkt kimin doğum yılıdır? Şermin'in doğum yılıdır. Bu kimin tabi? Aylin'in doğum yılı. Buna göre Şermin'in doğum tarihinin rakamlarının toplamını soruyor. iki artı sıfır artı sıfır artı sıfırdan değer nedir? ikidir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır birinci sorumuzda. Geldim ikinci sorumuza. bir dokuz A B yılında doğan Sefa iki bin yirmi iki yılında otuz altı yaşındadır. O zaman Sefa'nın doğum yılını bir bulalım. iki bin yirmi ikiden neyi çıkartalım? Direkt otuz altıyı çıkaralım. Direkt on ikiden altı çıktı altı, on birden üç çıktı. Ne geldi? sekiz geldi. Şurada bir, dokuz, on dokuz, bin dokuz yüz seksen altı. A ve B direkt değer olarak sekiz ve neymiş? altıymış. Buna göre bir B A, bakın harflerin yerleri değişmiş. Yani bir dokuz B A dediğimiz bu sefer altmış sekiz, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında doğan birisi iki bin yirmi üç yılında kaç yılın yaşındadır? O zaman mevcut bulunan yıldan neyi çıkartacağım? Yaşı bulmak için doğum tarihini çıkartacağım. Direkt on üçten beş çıktı. Ne kaldı? sekiz. on birden altı çıktı. beş. Direkt sıfır sıfır olarak elli beş yaşında cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyorum doğan kişinin yaşı ile ilgili. Enes yeni baba olan oğlu Ahmet'e sen doğduğunda direkt ben yirmi dokuz yaşındaydım der. O zaman Enes direkt Ahmet'ten ne kadar? yirmi dokuz yaş nedir? Büyüktür. Tıpkı sen de benim gibi yirmi dokuz yaşında baba oldun. O zaman Ahmet de yirmi dokuz yaşında baba olmuş. O zaman Ahmet'in yaşı nedir? yirmi dokuzdur dersin. Peki Enes kaç yaşındadır? Enes Ahmet'in yaşının üzerine direkt kendi yaşını eklediğimizde yirmi dokuz artı yirmi dokuzdan Enes'in yaşı ne çıktı? elli sekiz çıktı. Buna göre diyor konuşma iki bin yirmi bir yılında geçtiğine göre o zaman mevcut bulunan yıldan yaşı çıkartırsak Enes'in doğum yılını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. on birden sekiz çıktı üç, bir kaldı. on birden beş çıktı altı. Direkt bir, dokuz, bin dokuz yüz altmış üç olarak doğum tarihini nerede? A şıkkında üçüncü soruda bulabiliriz diyorum.
Dördüncü sorumuza geldim. iki bin üç yılında doğan birinin iki bin on bir yılında doğan birinden kaç yaş büyüktür? iki bin on birden direkt neyi çıkartacağım? iki bin üçü, yani aralarındaki yaş farkına bakacağım. Ne kadar büyüktür? sekiz yaş büyüktür. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuzda Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç yaşındadır. Burak şöyle diyelim on sekiz, Tarkan kaç yaşındadır? yirmi üç yaşındadır. Burak Tarkan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani yirmi üç olduğunda direkt on sekizden beş yıl geçmiş olacak. Bak Burak büyüdüğünde Tarkan da büyüyecek beş yıl. Tarkan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tarkan kaç yaşında olur? yirmi üçe beş eklersen Tarkan da beş yıl büyüyeceği için yirmi sekiz yaşında olur. Cevabımız A şıkkındadır. İrem on altı, babası kırk bir yaşındadır. Buna göre dört yıl sonra, dört yıl sonra İrem yirmi yaşına gelir. Babasını da hesaplayalım. Baba da kırk bir artı dörtten kırk beş yaşına gelir. Arkadaşlar soruları çözerken şahsı büyütüyor, babasını veya annesini büyütmüyor. Hayır, insanlar dört yıl sonra dört yıl önce dendiğinde veya beş yıl sonra beş yıl önce, sonra dendiğinde her ikisini büyütme mantığıyla, önce dendiğinde her ikisini küçültme mantığıyla ne yapacağız? Hareket edeceğiz. dört yıl sonra dediği için her ikisi de büyür. İrem'in yaşının babanın yaşına oranı. İrem bölü baba yirmi bölü ne geldi? kırk beş. Böldüm dörde, özür dilerim beşe, direkt dört geldi. Böldüm beşe ne geldi? dokuz geldi. Direkt cevabımız nedir? dört bölü dokuzdur. Cevabımız E şıkkındadır altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuza geldim. İki arkadaşın bugünkü yaşlarının toplamı on dokuzdur. A ve B olsun, direkt yaşı on dokuz olsun. dokuz yıl sonra A da dokuz yıl büyür. Bak dikkat et, B de dokuz yıl büyür. Bu iki arkadaşın yaşlarının toplamı kaç olur diyor. A artı B'nin ben on dokuz olduğunu biliyorum. A artı dokuz, dokuz, on sekiz yaşta büyüyecekler. on dokuz artı on sekizden değer nedir? otuz yedidir. Cevabımız C şıkkındadır. Direkt yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. İki arkadaşın yaşlarının farkı beştir. A eksi B'yi beş diyorum. on yıl sonra yine yaş farkı beş olacaktır. Şunu bilgi olarak söylüyorum. İnsanların arasındaki yaş farkı yaşadıkları sürece daima nedir? Sabittir. Şimdi bunu gösterelim. Normalde on yıl sonra da beş olacak. beş yıl önce de beş olacak. Geliyorum ifademize bakıyorum. A on yıl önce A eksi on olacak. Direkt bundan B'yi çıkartıyorum. B de on yıl önce B eksi on olacak. Bakalım farkları neymiş? Direkt A eksi on, şunu yazdım. Eksi içeriye dağıttım. Eksi B artı on geldi. Buradan da onlar birbirini götürdü. Yine A eksi B geldi. Bakın yaş farkının ne olduğunu, yine beş olduğunu nerede gördük? A şıkkında gördük diyorum sekizinci sorumuzda.
Dokuzuncu sorumuza geldim. Bir dedenin yaşı dörder yıl arayla doğmuş üç torununun yaşlarının toplamına eşittir. Torun bir dört, x olsun. Torun iki x artı dört olsun. Torun üç de dört yıl arayla doğduğu için x artı sekiz olsun. Dedeyi de şunları toplayarak elde edelim. X, iki x, üç x, dört ile sekizi topladım on iki. üç x artı on iki de dedeymiş. En küçük torun yirmi dört yaşında olduğuna göre en küçük torun x'tir. En küçük torun yirmi dört ise ikincisi yirmi sekizdir, üçüncüsü otuz ikidir. Buna göre dede bugün kaç yaşındadır? Normalde şuraya yirmi dördü yazarak da bulabilirsiniz. üç kere yirmi dört yetmiş iki artı on iki seksen dördü bulmalıyız. Bakalım öyle mi? otuz iki, yirmi sekiz daha altmış, yirmi dört daha direkt seksen dört olarak cevabımız nerededir? E şıkkındadır. İşlemle de sayıyla da her türlü aynı sonucu bulabiliriz dokuzuncu sorumuzda. Geldim onuncu sorumuza, hemen bakalım. Bir babanın yaşı kızının yaşının sekiz katıdır. Babaya direkt kıza x dediğim anda babaya sekiz x demek zorundayım. Baba elli altı yaşında olduğuna göre o zaman sekiz x elli altı ise her tarafı sekize böldüm. X ne geldi? yedi. Baba elli altı iken kız kaç yaşındaymış? yedi yaşındaymış. Olduğuna göre kızı kaç yaşındadır? yedi yaşındadır. Zaten sonuç çıkmıştı. Cevabımız B şıkkındadır. on birinci sorumuza geldim. Mutlu yirmi altı yaşında, Sevinç otuz iki yaşındadır. Mutlu'yu yirmi altı yapalım. Sevinç de otuz iki, otuz iki yaşına gelsin. Mutlu otuz dört yaşına geldiğinde kaç yaş büyür? Artı sekiz. E Mutlu büyürken Sevinç sabit mi kalacak? Sevinç de büyüyecek. Artı sekiz geldiğinde Sevinç ne olacak? kırk yaşında olacak. Dolayısıyla bana kimi sordu? Sevinç'in yaşını sordu. Sevinç'in yaşı kırk yaşındadır. Cevap nerededir? D şıkkındadır on birinci sorumuzda. on ikinci ve testimizin son sorusuna beraber bakalım. Bir baba iki kızı ile çektirdiği fotoğrafın altına kızlarının ve kendisinin yaşını küçükten büyüğe doğru ayraç kullanarak yazmıştır. En küçük kızımız bir yaşında, sonra diğer kızımız x yaşında, en büyük baba kırk bir yaşındadır demiş. Sonra aradan belli bir süre geçtikten sonra tekrar kızlarıyla fotoğraf çektiren baba fotoğrafın altına kızları ve kendisinin yaşını ilk fotoğraftaki sırayla yazmıştır. Yani küçükten büyüğe doğru. Bakalım şimdi büyüyen var mı? Kim var? Bak baba var. kırk birden baba nereye gelmiş? kırk yediye. Yani kırk yedi eksi kırk birden direkt altı yıl sonra çekilmiş bu fotoğraf. Tamam, bunu bulduk. altı yıl sonra. O zaman şu en küçük kızımız bir yaşındaymış. altı yıl sonra bir artı altıdan kaç yaşına geldi? yedi. O zaman x değer olarak bir artı altıdan ne eşit oldu? yediye. Peki Üçüncü duruma geliyorum şimdi. Onu da maviyle yazayım. X altı yıl sonra nereye gelmiş? A'ya gelmiş. X artı A direkt, özür dilerim. X artı altı direkt kime gelmiş? A'ya gelmiş. Yani X altı yıl büyümüş ve A yaşına gelmiş. E, X'imin değerini biliyorum ben yedi olduğunu. yedi artı altıdan A'da ne gelir? on üç gelir. Buna göre zaten A kaçtır demiş. A'mız on üçtür. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyorum. Evet, bir sonraki e, yaş problemleri test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.